Önerge hakkında konuşmak isteyen Mehmet Bekaroğlu, İstanbul Milletvekili. Buyurunuz Sayın Bekaroğlu.
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu enerjideki yağma birinci neoliberal dalgayla başladı. seksen dört yılında yap işlet devret. O konuda dünya kadar hikaye var. Ta yüce divanlara kadar giden santraller filan. Daha sonra işte bu H E S'lere doğru yansıdı. İkinci dalga sizden biraz önce, A K P hükümetinden biraz önce başlandı ve çok sayıda daha ne olacağı belli değilken, E P D K kurulurken çok sayıda belge dağıtıldı. Özellikle H E S'lerle ilgili, ilgili. Ee, sonra bunlar iptal edildi ve sizin döneminiz geldi. O günden bugüne sizin döneminizde elli sekizinci hükümet döneminde bir şey yok. elli dokuzuncu hükümet zamanında üç yüz yetmiş, altmışıncı hükümette beş yüz altmış dokuz, altmış birinci hükümette iki yüz yirmi sekiz, altmış iki artık kalmamış, azalmış on sekiz, altmış üç, iki, altmış dörtte sekiz tane e, lisans vermişsiniz H E S'lerle ilgili verilen lisans sayısı. Değerli arkadaşlarım, elbette Türkiye'nin enerjiye ihtiyacı var. Enerjisiz hayat olmuyor, modern hayat olmuyor. Türkiye'nin de petrolü filan yok. Dolayısıyla kendi kaynaklarını değerlendirecek. Ama bütün işlerde olduğu gibi burada da ne alıyoruz, ne veriyoruz ona bakmamız lazım. Maliyet nedir, fayda nedir, zarar nedir, buna bakılması gerekiyor. Bütün çevrecileri hain ilan ediyorsunuz. Sizden önceki bazı hükümetlerde de böyleydi, yani refleks olarak. Öyle değil arkadaşlar. Yani bunları dinleyin. Kimse enerjiye karşı çıkmıyor. Ama enerji üretirken, enerjiyle ile ilgili yatırımlar yaparken o bölge, o coğrafyanın ne olacağı, oranın yaşam alanının ne olacağı, tarımının ne olacağı, hayvancılığının ne olacağı, o coğrafyanın, o toprakların gelecek kuşaklardan bize emanet olduğunu lütfen unutmayınız. Ama böyle yapılmıyor. Yağma şeklinde giriliyor. Değerli arkadaşlarım, iki bin üç ve iki bin sekiz yılları arası, ara, arasında çek, e, ÇED gerekli değildir diye özellikle on ile elli megawatt e, kuru gücü olan santrallar için kararlar al, alın, alındı ve dünya kadar iş yapıldı. Daha sonra da işte kes yapıştır tarzında ÇED rapor, raporları ile e, yüzlerce e, H E S yapıldı. Şimdi bu getirilen kanunla H E S'i yapamayan, değişik sebeplerden dolayı yapamayan e, firmaların lisans, yani vazgeçerlerse e, teminatları iade edilecek. Bu ilk bakışta ya niye böyle bir şey çıkıyor? Zaten sözleşmelerde e, mecbur bir e, sebep varsa e, E, gerçekten kendisinden değil de başka sebeplerden kaynaklanan bir sorun varsa zaten teminatlar iade edilir. Nedir bu? Araştırdım, baktım. Bakın özellikle Doğu Karadeniz'de, Rize'de, değişik yerler, yerlerde çevreciler dolayısıyla bu firmalar, bu lisansı almış olan firmalar oralara giremiyor. Çevreciler, bölge halkı direniyor, giremiyor. Şimdi bunların teminatlarını iade edilecek ve bunların, bunların yerine güçlü firmalara verilecek. Bu güçlü firmaların adını vermek istemiyorum. Karadeniz'de ve Türkiye'nin her tarafında bütün bu ihaleleri alan özellikle bir tane firma var ki bu firma daha evvel milletin anasına küfretmiş bir firmadır. Bu firmalar alacaklar. Bunlar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? O vadinin çocukları, çocuklarını alıyor, güvenlik görevlisi yapıyor. Aynen böyle bir zamanların kolculuk sistemi gibi, koruculuk sistemi gibi. Ve o vadinin çocuklarının üzerine, yine o vadinin çocuklarının üzerine salıyorlar. Güvenlik görevlisinin dışarıda ma- maaşı işte bin sekiz yüz lira ise üç bin lira veriyor. Değerli arkadaşlar, bu son derece tehlikeli bir şey. Hani çevrenin tahrip edilmesi, şunu yapılması, bunu yapılması bir tarafa son derece tehlikeli bir şey. Bu özellikle Rize'nin bazı yerlerine girdiler, verdiniz, yağmadılar orayı, yağmaladılar orayı, seslerinizi çıkarmadınız. Daha sonra çocuklarınız size beddua edecek. Onu bir tarafa bırakıyorum. Ama bazı derelerine giremediler. Mesela Viçe'nin derelerine giremediler. Şimdi onu büyük firmalar alacak. Milletin anasını bellerim diyen firmalar alacak ve onlar da o bölgedeki açlık çeken, işsiz olan, genç işsizlik e, şeyini, rakamını biliyorsunuz değil mi? iki bin on altıda yüzde on yedi iken iki bin on yedi Mart'ında yüzde yirmi dört oldu. İşte o çocukları güvenlik görevlisi yapacak, bir tip korucu yapacak ve ne yine o bölgenin çocuklarının üzerine salacaksınız. Bunlar eskilerde yaptı, kimsenin işine yaramadı. Bugün başka yerlerde yapıyorsunuz, kimsenin işine yaramıyor. O bölgenin insanları bu işe direnmeye devam edecek. Bakın bir daha tekrar ediyorum. Enerji ihtiyacı vardır. Bunların karşılanması için HES'ler bile yapılabilir. Ama kanal tipi HES'ler son derece tehlikeli, çevreyi ortadan kaldırıyor.
Mikrofonunuzu açıyorum Sayın Bekaroğlu. Devam ediniz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bunları yaparken gerçekten ne getiriyor, ne getiriyor bunlara bakmak lazım. Bakın bir süre ve plan, bir süre önce Plan Bütçe Komisyonu'nda konu konuşulurken e, Enerji Bakanı bir şey dedi. HES'lerle bu iş olmaz, haklısınız. Ufak dereleri mahvediyoruz. İtiraftır bu. Gerçekten mahvediliyor. Bir de deniliyor ki Doğu Karadeniz'de işte çay şöyle, şu böyle, bu böyle. Doğu Karadeniz'in geleceği turizmde. Peki nasıl turizmde olacak? Dereler kurutulduktan, vadiler yıkıldıktan sonra nasıl turizm olacak sorusunu sorup hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bekaroğlu. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir.